Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Hazal ve Erkan videosuyla sizlerleyiz. Sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı yeni yıla özel yepyeni fotoğraflarını paylaştı. Umarım oyunculardan gelen kareler sizlerin de hoşuna gidecek. Yeni yıl arkadaşlarıyla birlikte kutlayan Hazal Subaşı yepyeni görüntülerini, fotoğraflarını paylaştı. Umarım sizlerin de bu paylaşımlar hoşuna gidecek. Videomuzu sonunda beğenirseniz aşağıdaki beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Hoşçakalın.